Allah hepinizden razı olsun. Bak şimdi. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bugünkü yayınımızın başlığı kurtuluş için son çağrı attık. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi? Ne dedi? Farkındalık dedi. Ne anlattı? Kabine toplantısından sonra bak Cumhurbaşkanı Erdoğan sözü. Diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, L G B T meselesi, bak Cumhurbaşkanı Erdoğan dikkat şimdi buraya. Kurtuluş için son çağrı. Hakikaten kötü noktadayız. L G B T meselesi bugün ailenin varlığına yönelik en ciddi tehditlerin başında gelmektedir. Ha? Toplumun tüm kesimlerinde bir farkındalık oluşturmak amacıyla iki bin yirmi beş yılının aile yılı olarak belirlendiğini duyuruyoruz dedi. İlk, toplumun bak iki bin yirmi beş yılını aile yılı olarak ilan ediyoruz. Neden? Toplumun tüm kesimlerinde bir farkındalık için. Evet. Neden böyle? Farkındalık. En büyük meselemiz bu. Neyi fark etmemiz lazım? Dostlar, çürüyoruz ve yok oluyoruz. Dostlar, para zararı telafi edilebilir bir zarar. Dünyada para zararını telafi etmemiş hiç kimse yok. Ne kadar borçlanırsan borçlan, çalışırsın ödersin. Bir şey oluyor, hallediyorsun, ödüyorsun, ödenir. Borç ödenir. Hastalık tedavi edilir. Bir şey olmaz. Telafi edemeyeceğimiz şeyler var. Bunlardan bir tanesi bu toplumun artık dünyada toplumların, bu toplumun çürüdüğü gerçeğidir. İşte bak bu telafi edilemez. Allah korusun. Ve daha önemlisi yok oluyoruz. Literal anlamda, yani teknik olarak kelimenin gerçek bütün anlamlarıyla yok oluyoruz. Biyolojik olarak yok oluyoruz. Yarın yokuz, yok yarın. Çok zor. Şimdi burada hepimizin hep birlikte kafamızı toplamamız lazım. Bak çok net bir şey söyleyeceğim. Bak şeytan burada bizi kandırmaya çalışır bu dert karşısında. Bu L G B T ve nüfus azalması. İkisi birleşik zaten. Bu tehlike karşısında ailenin çürüdüğü, toplumun yok olduğu ve L G B T belasının bulaştığı tehlike karşısında şeytan bizi farkında olmaktan ayırmak için, mücadele etmekten ayırmak için, hani İsrail boykotunda veya bir şeyde bir şey yapmadığında nefsine zor geldiğinde bahaneler buluyordun ya, açıklama buluyordun. Bunları bize yaptırır. Bak ilkine biliyor musunuz? Size ve bunu söylediğiniz herkese şunu yaptıracak şeytan. Ağzınızdan bunlar çıkıyorsa Allah rızası için e, bunu şeytanın söylettiğinin farkında olun. Sebebin birini söyleyeceğim. Derin stratejik analizler. Bak derin stratejik analizler dönemi kapandı. Şu dakikadan sonra derin stratejik analiz yapan şeytana çalışıyordur. Bilerek veya bilmeyerek. Bak çok net bir şey söylüyorum. Bak çok gerçek bir şey söylüyorum. Niye biliyor musunuz?